Küçük yaştan itibaren kolay para kazanmanın büyüsüne kapılmıştım. 13 yaşımda mahalledeki abilere iddia kuponları yaptırarak başladığım bu serüven hayatımı yıllarca sarsacak bir bağımlılığa dönüştü. İlk kazancımı elde ettiğimde hissettiğim heyecan içimde bir kıvılcım yaktı. Bu kıvılcım zamanla büyük bir yangına döndü. Daha fazla kazanabilirdim. Hem de çok daha fazlasını. 15 yaşıma geldiğimde artık tek başıma iddia bayilerine gidiyor, küçük paralarla başladığım bu alışkanlık zamanla büyük kayıplara dönüşüyordu. Kaybettikçe kazanacağımı düşünüyordum. Kazandıkça daha fazlasını isteyerek yeniden kaybediyordum. Oyun hiç değişmiyordu. Sonuç hep aynı. Bir gün annemin 20 bin lirasını aldım ve kripto para piyasasına girdim. Ancak orada da işler istediğim gibi gitmedi. Birkaç gün içinde 1000 lira kaybedince geri kazanmak için iddiaya yöneldim ve tüm paramı kaybettim. Bu benim için ilk çaresizlik anıydı. Ne yapacağımı bilmiyordum. Abim parayı geri istediğinde gerçeği itiraf ettim. Abim yüzüme tükürdü. Hayatta en çok saygı duyduğum insanların gözünde artık hiçbir değerim kalmamıştı. Bir böcek gibiydim onların gözünde. O gün kumardan nefret ettim. Ama nefretim bile bu illeti durdurmaya yetmedi. Üniversiteye geçtiğimde hayatımı değiştirmeye karar verdim. İlk 2 yıl boyunca hiç oynamadım. İbadetlerime yoğunlaştım. Neredeyse tüm vakit namazlarımı cemaatle kılıyordum. İçimde hala bir umut vardı. Yeni bir sayfa açabilirdim. Ancak ne olduysa yanlış arkadaş çevresine girince tekrar başladım. Üstelik bu sefer daha yüksek büyük miktarlarda oynuyordum. Eskiden para biriktiren, başkalarına borç veren ben, artık her hafta ailemden para isteyen ve milletten borç dilenmeye başlayan biri olmuştum. Pandemi döneminde babamı kaybettiğimde derin bir sarsıntı yaşadım. KPSS'ye 2 ay kalmıştı üstelik. Bir ay boyunca elimi hiç kitaba sürmedim. Ama son bir ayda kendimi toparladım ve inanılmaz bir başarıya imza atarak Türkiye'de 31. oldum. Fakat bu başarı bile beni kurtarmaya yetmedi. Maaşımı kumara yatırdım, borçlar büyüdü, krediler çektim. Her şey daha da kötüleşti. Atandığımda cebimde tek kuruş yoktu. Arkadaşımın olduğu memlekete gitmek için oraya tercih verdim. Öğretmen olmama rağmen 4 öğrencinin kaldığı evde aynı odada bir üniversite öğrencisiyle birlikte yaşamaya başladım. Bu benim için büyük bir utançtı. Ama hala kurtulacağıma inanıyordum. Bir gün büyük bir vurgun yapacak, tüm kayıplarımı telafi edecektim.
Bedelli askerlik için arkadaşıma 120 bin kredi çektirdim. Hepsini kumara yatırdım. Hepsini. Ve yine hepsini kaybettim. Yetmedi, abimden 50 bin lira daha aldım. O parayı da kaybedince her şeyin sona erdiğini düşündüm. Artık ailemin yanına gittim. Perişan bir haldeydim, bitkindim. Annem beni görmek bile istemiyordu. Evden kovdu. Evden çıkarken ağlayarak, dizlerim titrerken çıktım. Şehri terk etmek üzereyken abim beni aradı. Son bir şans vermek istedi. Son bir şans. Eğer tekrar oynarsan, bu sefer oynarsan bir daha bize gelme, kendini öldür, daha iyi dediler. Ama ben yine tekrar bulaştım bu illete. Çünkü bu illet sadece iradeyle bırakılacak bir şey değildi. Bir gün perişan bir halde bir çıkış kapısı ararken Instagram'da dolaşırken Sil Baştan sayfası çıktı karşıma. Benim gibi bağımlılıkla mücadele eden insanlarla konuşmaya başladım. O sıralarda intiharın eşiğindeydim. Okulda kimya laboratuvarında hidroklorik asit aldım. İnternette sodyum siyanür sipariş etmeye çalışıyordum. Ölüm aklımın her köşesinde hep dönüp duruyordu. Ancak abim devreye girdi. Ailem gerçekten bırakmam için destekledi. Önlemler aldım. Yeni bir düzen kurdum. Zor oldu. Hem de çok zor oldu. Ancak sonunda o karanlık çukurdan çıkmayı başardım. Yıllarca kendime ve aileme büyük acılar çektirdim. Bazı acılar gerçekten silinmeyecek türdendi. Kumar insanı ruhunu yavaş yavaş tüketen bir bataklık gibidir. Ona bulaşan sadece kendini değil, çevresini de yavaş yavaş yakar. Siz de bu yolda kaybolursanız bilin ki geri dönüş mümkündür. Yeter ki kendinize son bir şans verin. Selametle.